Pisuvarda bakan adam. Kafalar üç yüz kilo kaldırdık. Öyle bir şey mi var? Eski video mu o? Ben bunu aa ilk defa görüyorum bunu.
Hi guys, merhaba arkadaşlar. Şu an Bilal'le ben spor salonundayız. Ve burada e, koşu bandı, sonra halter, malter hepsi var. Şimdi bunları
Ey gidi be. Kıyafetlerden samimiyet akıyor. Bilal'in özellikle Trabzon spor şeyi. Polo tişörtü.
e, kaldırmayı bir de
Bilal'in triceps yalnız. Fena.
koşu bandında hız limitini en üst seviyeye çıkarıp koşmaya çalışacağız. Tabii ki de ben koşacağım. Bilal'den biraz şüpheliyim. Hepsini hallettikten <laughs>
Oğlum ben yıllardır spora vermiş bir adamım salak.
Yani demek istediğimiz şey, bugün sınırları biraz zorlayacağız. Hadi başlayalım.
Zorlayacağız. Hadi bak.
We express the same things, but with different words. We acknowledge the same
Tamam. yirmi kilomuz hazır şu anda arkadaşlar. Bakalım ilk Atakan kaldıracak. yirmi kiloyla başlayayım dedi ben. Kaldırsın hadi bakayım.
Havaya mı kaldıracaksın yoksa aşağı mı?
Hayırdır, kaldıramıyor mu?
Yok hayır, havaya mı kaldıracaksın?
Nasıl, yere mi kaldıracaksın? Havaya kaldıracaksın tabii.
Cause he on himself with stealthy mass appeal.
Evet arkadaşlar. Tek elimizde yirmi kiloyu kaldırdık. Şimdi büyük haltere geçtik.
Purple in the morning, blue in the afternoon,
Atakan'ın genetik nasıl ama?
orange in the evening.
Yalnız video perişan bir video. Ortam nasıl spor salonu? Vücutlar, kılık kıyafet, çekim kalitesi, müzikler. Perişan zamanlar belli. Yaklaş yaklaş.
Kalkmıyor mu?
Kalkmadı la.
Şimdi önce bunun taktiği var bak. Taktik nasıl biliyor musun?
Taktiği veren adamın yapan formu. Ya mükemmel ya. Ya burada harbi perişan bir e, içerik girişim var yani.
Falan yapacağım.
Osuruk efektlerine hiç hiç yorum yapmayacağım.
Evet. Kalça geri. Kalça geri. Kalçaklardan kuvvet al. Evet. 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 Evet.
Bir kere yaparsın. Ben de bazen yapıyorum. Bir kere yapıyorum. Natural King Talha Kılıç'ın osuru bak. Osuruk efekti nasıl yapılır göstereyim mi size? Yani bunu Talha Kılıç'ı ben iki videoda da yaptım. İkisinde de o kadar güzel. Hani bu işi biliyoruz ya. Bak göstereyim şimdi.
Yani gerçekten.
İzle.
Çok yordu seni, fark ettin mi? Evet. R P ona gitti. Neyse, öğrenmiş oldum.
İzle bak, osuruk efektini izle.
Bir tek bana mı taştan yüreğin?
Daha iyisi geliyor. Çok daha iyisi. Bak kendimi geliştirmişim bir yıl sonra. İzle.
Geriden sıyırarak.
Ya budur abi, budur. Mükemmel yani, anladın mı? Her şey uyuyor yani. Tabii burada videoyu bitirdik sonra. Harbiden yaptı burada yani. Tamamen onu saklamak için zaten. Bir daha da video çekmem kendisine.
Evet aslanım benim. Şuraya.
Ya kusura bakma ama bu, bu içerik iyi bir içerik değil yani.
Kiloyu artırayım mı? Kiloyu artırayım mı?
Yatar pozisyonunda kaldıracağım.
Yeter hocam ben. Biraz zor ama.
Different words, we acknowledge the same curve and those what I've heard. It's like a last night you draw to remind the past time of fast body feel it, freedom free to be recognized.
Ben neyden korkuyorum?
And I get it, your doctor's calling from me the same.
Olamaz.
Kill vice, independency, and oculacy, cause the self.
Evet. Ver.
Abi al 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 al. Abi al al vallahi. Abi alsana. Abi vallahi baskı yapıyor bu ağzıma. Yemin ederim baskı yapıyor. Bilal abi. Abi vallahi baskı yapıyor. Abi yemin ederim baskı yapıyor.
Oğlum bir daha beni kışkırtacak mı?
Abi kolum ağrıdı. Kolum ağrıdı. Abi ye...
Bir daha beni kışkırtacak mı?
Lan yemin ediyorum. Allah belamı versin. Abi gözünü seveyim. Abi al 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 al.
Tamam tut, ikimiz tutalım gel. Bırak.
Ağır sağlam bench'ten kurtulma taktiğini izlese bunları yaşamazdı.
Göğsünü, git kameraya göğsünü göster.
Gözüm mü?
Abi içerik sıfır yalnız ha. Çok kötü içerik. Hiçbir şey yok yani. Elle tutulacak bir şey bulamadım.
yirmi.
sekiz, on dokuz, yirmi.
Makine de kötü yalnız. Bu makinede yani ne bekliyorsun ki? Pres koymuş, lat pulldown koymuş, fly koymuş. Arka omuz var yani. Bir makinenin en full hali.
Hadi. Hadi. April.
Sıraya geldim. Biraz halter beni zorladı. Ee,
Baya kötü videoydu bu arada ya.